Korkunç bir senaryo düşünün. Bir uçak sorunsuz iniyor, pistte duruyor ama içinden kimse çıkmıyor.
Evet, tam bir kabus.
İşte 19 Ağustos 1980'de Saudia'nın 163 sefer sayılı uçuşunda yaşananlar tam olarak bu.
Aynen öyle.
Elimizdeki FAA raporları, YouTube dökümleri, tanık anlatımları var. Bu kaynaklara bakarak Riyad'da başarılı inişe rağmen o L-101 TriStar'daki 301 kişinin tamamının neden hayatını kaybettiğini anlamaya çalışacağız şimdi.
Havacılık tarihinin gerçekten en kafa karıştırıcı ve trajik olaylarından biri bu. Güvenli varsayılan bir tasarımın, ekip dinamiklerinin, acil durum müdahalesindeki ufak tefek görünen aksaklıkların nasıl birleşip felakete yol açtığını görüyoruz.
Özellikle de iniş sonrası yaşananlar çok kritik, değil mi?
Kesinlikle. Olayın seyrini tamamen değiştiren kısım orası.
Peki, başa dönelim. Her şey kalkıştan sadece 7 dakika sonra başlıyor. C3 kargo bölümünde bir yangın. Kaynaklar buranın D sınıfı olduğunu söylüyor, yani teoride.
Teoride, evet. Oksijenin sınırlı olup yangının kendi kendine sönmesi gereken bir yer.
Ama öyle olmuyor.
Olmuyor maalesef. Birincisi, bu bölme aslında test edilenden daha büyükmüş. Yani içinde daha fazla oksijen var. İkincisi ve belki de en çarpıcı nokta, hani yangına dayanıklı olması beklenen Nomex astar var ya, işte o astar, FAA raporlarına göre beklenenden çok daha kolay yanıyor ve aslında yangının yolcu kabinine doğru ilerlemesine, daha fazla oksijen çekmesine neden oluyor.
Evet. İnanılmaz, güvenlik önlemi yangını körüklüyor yani.
Bir nevi öyle olmuş. Yönetmelikler orada bir söndürme sistemi ya da duman dedektörü zorunlu kılmıyordu. Ama şans eseri bu uçakta dedektörler varmış ve çalışmışlar.
Şans eseri. Peki ya kokpit? Oradaki durum neydi? Mürettebat?
İşte işin bir diğer kritik boyutu da orası. Kaptan Cowwater'ın öğrenme güçlüğü çektiği, rutin dışı durumlara adapte olmakta zorlandığı ve L101-11 deneyiminin de az olduğu belirtiliyor.
Yardımcı pilot.
Yardımcı pilot Hasanayn ise çok çok tecrübesiz, bu uçak tipi için yetkisini yani ehliyetini uçuştan sadece 11 gün önce almış, hatta eğitim geçmişi de sorunlu, bazı kaynaklar eğitimden atılıp torpille geri döndüğünü bile iddia ediyor.
Bu ciddi bir iddia. Peki ya uçuş mühendisi?
Amerikalı uçuş mühendisi Curtis, onun da disleksi olabileceği, pilotluk denemelerinde başarısız olup mühendisliğe geçtiği söyleniyor.
Yani tecrübesiz, adaptasyon sorunu olan, belki okuma zorluğu yaşayan bir ekip bir arada. Nasıl oluyor bu?
O dönemde Saudia'da bunu süzecek bir mekanizma yokmuş anlaşılan. Bir de ekip kaynak yönetimi, yani CRM dediğimiz, hani kokpit içi iletişimi, görev dağılımını falan düzenleyen eğitimler henüz yaygın değil. Bu da.
Karışıklığa yol açıyor tabii.
Aynen öyle.
İletişim kopuyor, kararlar gecikiyor ya da yanlış alınıyor.
Ve bu durum yangın alarmıyla kendini gösteriyor. Alarm çalıyor ama
Ama mürettebat bunu doğrulamak ve doğru acil durum prosedürünü bulmak için çok değerli dakikalar kaybediyor. Uçuş mühendisinin yaklaşık 3 dakika boyunca o kalın kontrol listesini karıştırdığı belirtiliyor.
3 dakika yangın sırasında çok uzun bir süre.
Hem de nasıl? Kaptan da durumun ciddiyetini tam kavrayamamış gibi, hatta uçuş mühendisinin belki kendini rahatlatmak için mırıldandığı sorun yok gibi sözler kaptanı yanıltmış olabilir.
Ve en şok edici anlardan biri kaptanın o sırada tahliye etmemelerini söyleyin demesi.
Evet, bu gerçekten akıl alır gibi değil. Aşırı stres altında. Belki de hani normal prosedürlere dönme isteği ya da tehlikeyi hafife alma durumu olabilir. Bir de yangın ilerleyince kuyruktaki ikinci motorun gaz kolu sıkışıyor, kapatılamıyor bir türlü.
Sonunda uçak Riyad'a inmeyi başarıyor, saat 21.36. Ama yine bir tuhaflık var. Acil durumda hemen durması gerekirken
Durmuyor. Kaptan pistin neredeyse sonuna kadar gidiyor, sonra taksi yoluna çıkıyor. İniş anından uçağın tamamen durması 2 dakika 40 saniye sürüyor.
neden? Neden durmuyor hemen?
İşte bu bilinmiyor ama korkunç bir sonuç doğuruyor. Çünkü itfaiye, ambulans gibi acil durum ekipleri pist başında bekliyor. Uçak uzağa gidince onların ulaşması gecikiyor.
Ve daha da kötüsü var anladığım kadarıyla. Motorlar.
Evet, uçak durduktan sonra motorlar 3 dakikadan fazla çalışmaya devam ediyor. 3 dakika.
Ama neden? Neden kapatılmıyor motorlar hemen?
FAA raporu bunun iki ölümcül sonucuna işaret ediyor. Birincisi, çalışan motorlar yüzünden kurtarma ekipleri kapılara yanaşamıyor. İkincisi ve belki daha da vahimi, motorlar çalıştığı için kabin basıncı boşalamıyor.
Yani içeridekiler kapıları açamıyor.
Aynen öyle. Uçak hala basınçlı, kapıları açmak imkansız hale geliyor, dışarıdan da ekipler yaklaşamıyor. Tam bir tuzak.
Korkunç bir durum. Peki yer ekipleri ne zaman müdahale edebiliyor?
Motorlar sustuktan ancak 23 dakika sonra ki FAA raporu 26 dakika diyor, sağdaki ikinci kapıyı R2 kapısını açmayı başarıyorlar.
Ama artık çok mu geç?
Çok geç. Kapı açıldığında içerisi tamamen dumanla kaplı ve ölümcül bir sessizlik hakim. Çok kısa bir süre sonra da zaten uçak alev topuna dönüyor.
Ve sonuç?
Sonuç çok acı. Otopsiler gösteriyor ki uçaktaki 301 kişinin tamamı, yani yolcular ve mürettebat, kapılar açılmadan çok önce dumandan zehirlenerek hayatlarını kaybetmişler.
İnanılır gibi değil, kurtarma ekipleri ulaştığında herkes ölmüştü yani.
Maalesef. Kokpit ekibi koltuklarında bulunuyor. Yolcuların çoğu ise çıkış kapılarına doğru yığılmış halde. Kabin ekibinin de yolcuları kurtarmak için son ana kadar çabaladığı anlaşılıyor ama nafile.
Özetle Saudia 163 trajedisi, hatalı tasarım varsayımları, Deneyimsiz bir mürettebatın zincirleme hataları.
Evet. Zayıf iletişim, yerdeki müdahalenin inanılmaz gecikmesi.
Bunların hepsinin ölümcül bir birleşimi aslında. Havacılıkta prosedürlerin, eğitimin ve özellikle o kriz anında doğru hızlı karar verebilmenin ne kadar hayati olduğunu gösteren çok acı bir ders bu.
Kesinlikle. Ve insanın aklında şu soru kalıyor. Acaba tek bir şey farklı olsaydı? Mesela uçak pistte hemen dursaydı ya da kaptan durumu daha erken fark edip tahliye emri verseydi ya da motorlar hemen kapatılsaydı sonuç değişir miydi? Bunu bilmek imkansız ama havacılıkta saniyelerin bile hayat kurtarabileceğini bir kez daha görüyoruz.
O son dakikalarda kabinde neler yaşandığını düşünmek bile istemiyor insan. Gerçekten üzerinde durup düşünmemiz gereken bir olay.